Efendim güne bakıştığımız ile devam ediyor. Ee, bir aradan önce bahsettiğimiz gibi bugün e, konuğumuz güne bakışta. Konuğumuz Halkın Yükselişi Partisi Denizli İl Başkanı Murat Yatağanbaba. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Murat Bey, partiniz e, bir yıldır Türk halkına hizmet veriyor mu diyelim. Bir yıl oldu kurulalı Halkın Yükselişi Partisi. E, önce biraz sizi tanıyalım, kendinizden bahsedin, ardından e, partinizden söz edelim.
Kendimi tanıtayım mı, tanıtmayayım mı? Şu, şimdi sokakta kediler bile beni tanıyor yani. Bu denizin dağı taşı beni tanıyor. Zaten şu anda ben televizyonda görenler bir şaşırmıştır. Hangi dağda kurt öldü diye. Çünkü hani Zülfü Livaneli diyor ya, insanların hayatında sayısız günler vardır. Bu günlerden bazıları üstünden yıllar geçse de unutulmaz, yani tarih olur. Ha ben şu anda bu tarihi günlerimden birini yaşıyorum. İlk defa televizyona çıkıyorum.
Teşekkür ediyoruz bizi kırmadığınız için.
Gerçek diyorum.
Evet.
Çıkıyorum da e, ben buraya halkın beni tanıdığı kimliğimde gelmedim. Yani şimdi yazar Yatağanbaba yok, siyasetçi Yatağanbaba var burada. Yazar Yatağan Baba'yı tanıyor bu halk.
Evet, sizin o yönünüze de e, değineceğiz.
Sadece, evet, sadece Denizli değil, yani benim kariyerim bir başka Denizli'ye nasip olmayacak kadar dolu. Yani yazılarım bu Giresun'dan Danimarka'ya, İzmir'den Kıbrıs'a, Ankara'dan Belçika'ya, Kastamonu'dan Amerika'ya, dünyada dört yüzün üstünde gazete, site, radyo, dergide yayınlandı.
Çok güzel.
Şimdi bütün herkes sağda solda sokakta Kurtlar Vadisi'ni konuşuyor. Kurtlar Vadisi rakam belli. Dünyada yüz elli tane gazete ve siteye haber oldu. Yatağanbaba dört yüzü devirdi, beş yüze gidiyor.
Tebrik ediyoruz bu konuda sizi de.
Ve ben bu denizde yaşıyorum. Yazılarım ayrıca Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde ders konusu olmuştur. Ha, buradaki Pamukkale Üniversitesi'nin umurunda değilim, o ayrı konu. Canları sağ olsun.